Sizin
Arkadaşlar merhaba, biliyorsunuz ki şöyle Tozkoparan İskender sezon finali veriyor ve bu Tozkoparan İskender'de Pençe'nin bir tane şarkısı var. Pençe Kazananlar Kulübü. Ama bence o şarkı şöyle olmalı. Çünkü görüyorsunuz her bakın oho kupa kazandı İskender. Her aksiyon sahnesinde Mavi Ay kazanıyor. O yüzden bu kendi şarkımız olsun. Wow, kupaya bak ne kadar büyük. Bizim şarkımız şu.
Bu kadar kupa.
Pençe kaybedenler kulübü, iyi bilmeyiz biz her dövüşü. Karanlıktan korkarız, kara değil bizim adımız. Vurma, kırma, haykırma, duyulmasın namımız pençe. Yek, dü, se, car, pençe. Acaba bu arada yek, dü, se, car 1, 3, 4 demekmiş. Hani şu oluyor ya. Yek, dü, se, car. Dedi go, le, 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 le.
Bir de arkadaşlar şu oluyor ya. Bak.
Hadi hep birlikte. Toz koparan, toz koparan. Var mı ondan uzatan? Toz koparan, toz koparan. Var mı ondan uzatan? Yok.
Siz Alp oyunlarının ilk şampiyonusunuz.
Hadi şimdi toz koparan için
Hediye takdim edilecek, madalya takılacak, televizyon röportajı olacak.
Bir ben
Mavi Ay kazananlar kulübü. İyi biliriz
Yeter şuradan bir döndür be. Toz koparan için. En hızlı oluyor.
Toz koparan için.
Hadi aç şu telefonu be Fikri, aç şunu.
İzliyoruz. Bakın. Ay çok yaklaştırdım.
Yok hocam, haber de yok, vakitör de yok, zaman bozan kitabı da yok. Fikri Hoca, o hiç yok.
Saçım çok dağınıktı, o yüzden ilk başta şapka taktım.
Her şey daha yeni başladı.
Ne taktın?
Şapka. Toz koparan İskender sezon finali veriyor diye var o kadar sinirim bozuldu ki.
Neredesin be adam sen?
Şimdi ben pazar günleri ne izleyeceğim? Teşkilat mı?
Salih, her şey istediğimiz.
En sevdiğim diziydin. Tozkoparan İskender.
Lütfen.
<laughs> Gördüğünüz gibi zaten Çağan Efe bir tane yeni video göndermiş. O da diyor zaten her aksiyon sahnesinde kazanan biz oluyoruz diye. Hayrettin abi çok komik biri.
Zaman bozan
Mona ablanın çocukları çok tatlı. Neydi? Destan ve
Biliyoruz. Osmanlı'nın
Destan'la
sadece iki ada var.
Cem gelsene. Bir beni göster bak. Oraya atlayacağım. Cem'e böyle atlayacağım bak şimdi. Ben aslında ben oradan korkuyorum. Atlayamam.
Ya Mona ablanın bir çocuğun ismi Destan da öbürünü unuttum ya.
Gıcıklık olsun diye demek isterdim ama
Ceylin gel.
Neyse şey var.
Geç aldım.
Burcan abi var. Çağan abi, Tuğan abla, Leya abla, Yağız, Deniz falan filan. Dilara falan filan işte ya.
Beni
İnşallah bu arada şu an bunun sonunu bilmiyoruz ama inşallah bunun sonunda Mete çıkar. Mete'yi de özledik lan. Din don.
Güzel.
Arkadaşlar nasıldı? Ada geç bakayım şurada.
Uzun bir zaman
Nasıl arkadaşlar? Geldi.
Size güzel.
Hayır hayır, yapmayacağım aynısını. Gel gel.
Merak etme.
İskender geldi arkadaşlar, böyle bir vurdu karnına. Şu yuvarlağa vuruyor. Şöyle bir vurdu. Sonra geldi uçak tekmeyi attı. Cenk yere attı bak böyle.
Göster Ceylin, bak böyle göster.
Bak böyle uçtu. Gel ben sana ne göstereyim. Çık şuraya.
Ha, bak şöyle uçtu gerçekten.
Şimdi arkadaşlar beni görmeyin.
Evet.
Ben yokum artık.
Klasik matrak takımlarını hediye ediyoruz. Ne dersiniz? Seriye Alp oyunları matrak da olsun mu?
Matrak dağıtıyorlar.
İyi de arkadaşlar, biz artık gitsek mi?
Şey, böyle arkadan
Şey, ben Mavi Ay'ın hayranıyım da bir fotoğraf çekebilir miyim ne olur?
Ay keşke o kız yerinde ben olsaydım. Neyse bay bay.